Merhaba arkadaşlar, AP'deki benzer soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu sefer AP'nin çok üstüne durduğu konulardan biri, yani konulardan bir tanesi integralin alan olduğunu biliyor olmamızı ve türevin eğim olduğunu biliyor olmamızı çok istiyorlar. Mesela 2016 yılında bu alanlarla ilgili bir soru, 2017 yılında yine alanlarla ilgili bir soru, 2018 yılında yine alanlarla ilgili bir soru. Burada integralden bulacağımız bir alan ve 2019'da yine alanlarla ilgili bir soru var. Bugün bunları çözeceğiz. 2016 yılıyla başlayalım isterseniz. Kalem rengimi de kırmızıya getireyim. Hemen okuduğumuz zaman bize bir f fonksiyonu verilmiş ve aralarında şöyle bir bağıntı verilmiş. Gx fonksiyonu f fonksiyonunun integrali 2'den x'e integrali olarak verilmiş. Aslında şöyle bir şey olarak çevirebiliriz bunu. F fonksiyonu aslında g'nin türevi. Yani f'in integralini aldığımızda g oluyorsa g'nin türevini aldığımız zaman da f'i verecek. Zaten A şıkkına bakalım. Does g relative minimum, relative maximum or neither x eşittir 10 diye soruyor. G'nin herhangi bir fonksiyonun relatif minimumu veya maksimumunu sorarsa ne yapmam gerekiyordu? Türevini alıp sıfırlamam gerekiyordu. Yani increasing, decreasing bakmam gerekiyordu. Yani aslında türevinin işaret analizini yapmam gerekiyordu. Ben biliyorum ki f fonksiyonu g'nin türevi, yani g'nin türevi diyeyim veya g'nin türevi. İşaret analizine baktığımız zaman eksi 2'de 0 oluyor, 2'de 0 oluyor, 6'da 0 oluyor, 10'da 0 oluyor. Bunları grafikten rahatlıkla görüyor olmam lazım. Bakın 10'da 0 oluyor, 6'da 0 oluyor, 2'de 0 oluyor, eksi 2'de 0 oluyor. 10'dan sonra eksi, 6 ile 10 arasında eksi, 2 ile 6 arasında artı, eksi 2 ile 2 arasında artı, eksi 2'den önce eksi. Demek ki g fonksiyonu bu aralıkta decreasing, increasing, increasing, decreasing ve decreasing. Yani biz aslında burada bir relatif minimum bekliyoruz. Burada bir relatif maksimum bekliyoruz. Bize 10 noktası soruluyor. 10 noktasında hiç öyle bir şey yok. This is neither of them. Bu A şıkkımızın cevabıydı. B şıkkında does the graph G have a point of inflection at x eşittir 4 diye soruyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Point of inflection için ne gerekiyordu?
İkinci türev gerekiyordu. İkinci türevin sıfır olması gerekiyordu ve tabii birinci türevde increasing'den decreasing'e veya decreasing'den increasing'e geçiyor olmamız gerekiyordu. Point of inflection neydi? İkinci türevin sıfır olduğu yerlerde. İkinci türevin sıfır olduğu yerler nereler olacak? İkinci türevin sıfır olduğu yerler birinci türevin tepe noktaları olacak. O zaman G'nin birinci türevi f ise biz ikinci türevin sıfır olduğu yerleri bu tepe noktaları olarak söyleyebiliriz. 4 bu noktalardan bir tanesi, bana 4 soruluyordu. Evet, 4 noktalardan bir tanesi. 4 de bu oluyor. Peki şuna bakalım. 4'ten önce increasing, 4'ten sonra decreasing olayı da var. Yani orada bir point of inflection var diyebiliriz. Üçüncü soru, find the absolute minimum value and absolute maximum of interval. Absolute minimum ve absolute maximum sorduğu zaman relative minimum ve maksimumları denemem gerekiyordu. Bununla birlikte sınır noktalarını denemem gerekiyordu. Yani ben x 4 iken ne olduğunu pardon, eksi 4 iken ne olduğunu bulmam gerekiyor. Relative minimum olduğunu nerede bekliyordum? Eksi 2'deyken bekliyordum. Maksimum olduğunu 6 iken bekliyordum. Şöyle bir şey yapalım. Alan hesaplaması yapmamız gerekecek burada. Çünkü bana gx'i şöyle vermiş. İntegral. Yani mesela ben x'e eksi 4 koyduğum zaman ne yapacağım? Gx eşittir integral 2'den eksi 4'e f t dt yapacağım. Ama şöyle bir şey düşünelim. Ben bunu bir fonksiyon bana verilmediği için, sadece grafik verildiği için bunu nereden bulabileceğim? Alandan bulabileceğim. Yani şuradaki üçgenlerin alanlarını hesaplıyor olacağım. Ben bütün sorularda bütün bu alanların denk geldiği yerleri bulmayı öneriyorum. Bir tanesi eksi 4, bir tanesi eksi. Çok bir şey kaybetmeyiz vaktim olarak. Onun için bence hepsini bulalım. X'in bütün bu değerleri için gx değerlerini bulabiliyor olmam gerekiyor. En sıfırdan, o sıfır olduğu yerden başlayabiliriz. 2'den 2'ye integralini aldığımız zaman sıfır olacağı için buraya direkt 0 diyerek başlayabiliriz. Yani yapacağımız şey üçgen alanı bulmak olacak. Eğer ben gx yerine, pardon, buradaki x yerine 6 yazarsam şuradaki üçgenin alanını buluyor olmam lazım. Yani 4 çarpı 4 bölü 2'den 8. O zaman bu 0'dan 8 arttı. Şu noktadan 8 alan kadar artmış oldu. Bu alanda 8. O zaman bu x'in eksi 6'da olduğu için negatif olacak. 8 azalması lazım. 0 oldu. Şuradaki üçgende 2, 4, 2 çarpı 4 bölü 2'den 4 oldu. Bu da azaldığı için eksi 4 oldu. Eksi 2'ye nasıl gideceğim? Buradaki alanım 8, buradaki alanım 4. Ama integral yerine eksi 2 yazdığım zaman bakın şöyle bir şey oluyor. Gx eşittir 2'den eksi 2'ye ft dt oluyor. Çünkü negatif bir ifade. Yani ben bunu hemen şuna çevirirsem eksi 2'den 2'ye ft dt yaparsam önüne bir eksi koymam lazım. Burada 8 vardı. O zaman bu yine eksi 8 oldu. Burada bir 4 var. Bu 4 curve'ün altında ters olarak işlem yapmam lazım. Burada da bir eksim var. Onun için bunu ekliyor gibi düşüneceğim ve eksi 4 olmuş olarak bulacağım. Bütün değerleri, bütün noktalardaki değerlerini bulmuş olduk. Zaten A şıkkında çözerken demiştik ki burada bir minimum bekliyorduk. Gerçekten burada bir minimum oldu. Burada bir maksimum bekliyorduk. Burada gerçekten bir maksimum oldu. Olay bu maksimum absolute mi relatif mi olduğuyla alakalıydı. Baktık ki absolute maksimum eşittir x eşittir 6 da var. Value soruyor. O zaman 8 diyeceğiz. D şıkkına baktığımız zaman da eksi 4 ile 12 arasında ne zaman negatif olur diye soruyor. Bu tabloyu böyle çizmemizin böyle bir avantajı vardı. Ne zaman negatif olduklarını bulduk. Eksi 4 ile 2 aralığında ve 10 ile 12 aralığında negatif oluyor. Bu da D şıkkının cevabı oldu. Burada en çok dikkat etmemiz gereken kafa karıştıran yer şurası olmuş oluyor. Biraz hızlı yaptık. Curve'ün üstündeyken, x'in üstündeyken alanı eklememiz gerekiyordu. Altındayken çıkarmamız gerekiyordu. Burada çıkardık. Çünkü bize tanımlanmış olan integral 2'den bir yere gidiyordu. Bu 2'den eksi 2'ye giderken ters dönmesi gerekiyor. İntegralin sınırlarını değiştirdiğimiz zaman işaretini değiştirmemiz gerekiyordu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Benim size tavsiyem her seferinde cevap anahtarlarında inceleyin. Unutmayın, cevap anahtarlarının birebir uyması şart değil. Siz kendi kelimelerinizle de anlatabilirsiniz ama mutlaka inceleyin ve bakın arkadaşlar. Bu birinci sorumuzdu. 2017 yılındaki sorumuza bakarsak, 2017 yılında bize ne vermiş? Bunu vermiş. Bakın bir önceki yıldaki soruya göre burada şu şekilde bunun türevi olduğunu söylemişti. Burada aleni bir şekilde söylemiş ki türevi verildi. Eksi 6 ile 5 aralığında bize yine bir nokta verilmiş. Bir değer verilmiş. Öbüründeki değeri biz 0 olarak değerlendirmiştik. 2'yi koyup hemen 0 olduğunu bulmuştuk. Bu şekilde devam edelim. Bakalım find f-6 ve f5'i soruyor. Peki x yerine eksi 6 koydum. Ben yine hepsini bulacağım. Eksi 6, şurası eksi 2, burası 2, burası da yanlış değilsem 5. Evet.
Bize fx değerlerini soruyor. Ne vermişti? F eksi 2'nin 7 olduğunu vermişti. Şuradaki alana bakarsam, buradaki alanım ne oldu? 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 oldu. Yani bir değere bu alanı eklemişim ve 7 olmuş. Demek ki o değerim 3'tür. Hemen buradaki yarım dairenin alanını hesaplayalım. Yarıçapımız 2. Pi r kare bölü 2'den burası pi çarpı 2'nin karesi bölü 2'den 2 pi çıktı. Bunu tabii 7'den çıkarıyor olmam lazım. 7 eksi 2 pi çünkü x ekseninin altında kalan alanı negatif olarak eklemem lazım. Şimdi bu 7 eksi 2 pi'ye de bu üçgenin alanını ekleyeceğim. 1, 2, 3, 3 çarpı 2 bölü 2'den 3 yaptı. Demek ki bu da 10 eksi 2 pi. Burada da yine 3'ü bulurken dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şeye o alanı eklediğiniz zaman 7 yapıyor. Onun için o bir şey 3 oluyor. Bütün değerleri bulduk. Bitti mi? Evet, bunu 3 bulduk. Bunu da 10 eksi 2 pi bulduk. Demek ki A şıkkını tamamlamış olduk. B şıkkına bakalım. B şıkkında f'in increasing olduğu aralığı istiyor. F ne zaman increasing olacak? F türevin büyüktür 0 olduğu yerlerde f increasing olacak. Bunun büyüktür 0 olduğu yerler burası ve burası. Yani şöyle söyleyebilirim ki eksi 6 ile eksi 2 aralığında ve 2 ile 5 aralığında f fonksiyonumuz increasing diyebiliriz. Find absolute minimum value of f on the closed interval eksi 6 ile 5 aralığındaki absolute minimum istiyor. Absolute minimum ya burada olacaktı ya burada olacaktı ya da sınırlarda olacaktı. Zaten hepsini denemişiz. Biz zaten tablomuzda hepsini bulduk. En küçük değer buradan hangisi en küçük değer? 7 eksi 2 pi. Yanlış değilsem bunların arasında en küçük değer. 2 pi yerine 3 koysam. Evet. Buradaki absolute minimumumuz 7 eksi 2 pi oldu. Tabloyu tamamını çizmenin avantajlarını yaşıyoruz şu anda. For D şıkkına bakalım. For each of f ikinci türev eksi 5 and f birinci türev 3. Find the value or explain why it does not exist. Şimdi ikinci türev. Birinci türevin grafiği var. Bana ikinci türevi soruyor. Türev temel anlamıyla neydi? Eğimdi. Şimdi o zaman ben ikinci türevi istiyorsam birinci türevin eğimini almam lazım. Yani f eksi 5 burada bir değer. Şuradaki eğimi almam gerekiyor. Düz bir çizgi zaten. Bunun eğimini rahatlıkla alabilirim. Rise over run tabii negatif olacak. Eksi 2 bölü 1, 3, 4 yani eksi 0.5 diyebilirim. F ikinci türev eksi 5 için. Şimdi f ikinci türev 3'e ne diyeceğim? F üçüncü türev sanki burada bir tepe noktası. Sıfırmış gibi gözüküyor aslında. Ama bununla ilgili tek bir bilgim yok. Şöyle bakalım. Sağdan ve soldan geldiğim zaman aynı hareketleri yapmadığı için buna aslında şöyle bir şey diyebilirim. Burada türevlenmediği için f ikinci türev 3 does not exist diyebilirim. Kontrol edelim cevap anahtarlarımızdan. Baktığımız zaman buna zaten does not exist demiş. Türevlerinin birbirine eşit olmadığı için. Sıkıntı yok. Bunu da zaten eksi 1 bölü 2 diye bırakmış. 7 eksi 2 pi demiş. Eksi 6 2 2 5 aralığını vermiş. Burada 10 eksi 2 pi ve 3'ü söylemiş. Evet, 2018 sorusuna baktığımız zaman da benzer bir soru yine karşımıza geliyor. Bir soru ek bir şey var öbürlerine göre. Burada tek normal integralle burada alan bulmamız gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü curve alanı bulamayız. Bakalım sorumuzu buraya okuyalım. Bir graph of g verilmiş ve g'nin derivative of function olduğu yine açık bir şekilde verilmiş. The function is linear. Sonra da bunu vermiş. Evet, gözüktüğü gibi. If f1 eşittir 3, what is the value of f eksi 5? F1'in değerini vermiş. F eksi 5 değerini soruyor. Yine buraları biz bir alanlarımızı bölelim. Şurada bir kare alanı var. 3 çarpı 3'ten 9. Burada bir üçgen alanı var. 1 çarpı 1 çarpı 3 bölü 2'den 3 bölü 2. Burada bir üçgen alanı var. Bu üçgen diye yanlış söyledim. 1 çarpı 2 bölü 2'den 1. Yani f eksi 5'e f eksi 5'ten 9 çıkardım. X eksenin altında olduğu için. Eksi 3 bölü 2 çıkardım. X eksenin altında olduğu için. Ve sonra 1 ilave ettiğim zaman f1'i bulmuş olacağım. Karenin alanı, üçgenin alanı, üçgenin alanı. F eksi 5 soruluyor bana. O zaman bu 1'di zaten. Pardon, f1 3'tü zaten. 3 eksi 1 artı 3 bölü 2 artı 9 derim. O zaman f eksi 5 eşittir. Buradan 12,5 veya 25 bölü 2 derim. B şıkkına bakalım. B şıkkında yine başlangıç noktam 1 çünkü f1 değeri var. Bu sefer integral 1'den 6'ya gx soruyor. İntegral 1'den 6'ya gx'i direkt bulabilmek için bölmem gerekiyor. Bunu iki türlü yapabiliriz. 1'den zaten piecewise 1'den 3'e kadar y eşittir 2 idi. Oradan yapabilirim. Ondan sonra onu bölebilirim. Şöyle böldüm. 1'den 3'e Gx dx artı 3'ten 6'ya gx dx'miş gibi düşünebilirim. Şu kısmını isterseniz y eşittir 2 o yaparsınız veya çok daha basit. Burada sadece bir alan bu. Alandan bulabilirim bu kısmı. Alandan ne çıktı? 2 kere 2'den 4 çıktı. Bu kısımda normal integral alacağım. 3'ten 6'ya çünkü o kısımdaki fonksiyon verilmişti bana. 2x eksi 4'ün karesi dx, yani pardon yok 2x eksi 4'ün kübü bölü 3 birim zaten vardı. 3'ten 6'ya. Bu işlemleri toparlarsam şurayı yaparsak 6'yı koyacağız, 3'ü koyacağız. Yani şuradan devam ediyorum. 4 artı 2 bölü 3 parantezinde 6 eksi 4'ün kübü eksi 3 eksi 4'ün kübü yapmam lazım. Bu 8 yapıyor, bu eksi 1 yapıyor. Toplayınca 9 yapıyor. Yani 4 artı 6'dan cevabımın 10 olması gerekiyor. C şıkkına bakalım. Bu verilen aralıkta bunun increasing, bunun concave up olmasını istiyor. Ne zaman increasing oluyordu? Birinci türev pozitifse fonksiyonumuz increasing oluyordu. İkinci türevimiz pozitifse concave up oluyordu. Bize birinci türevin fonksiyonu, birinci türevin grafiği var zaten. Fonksiyonun elimizde grafik var. Buradan ilerlememiz gerekecek ama şunu nasıl bulacağımızı düşünmemiz lazım. İkinci türevin pozitif olduğu yerler aslında birinci türevin increasing olduğu yerler olması gerekiyor. Şunu yapalım önce. Bunu kırmızıyla göstereyim. Birinci türevin pozitif olduğu yerler nereler? Burası, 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 burası ve burası. Peki şöyle hemen mavi kalemle de şunu konuşalım. Birinci türevin increasing olduğu yerler nereler? O da şu ve şu bölgemiz. O zaman hangi aralıklarda both increasing and concave up olacak? 0 ile 1 aralığında ve 4 ile 6 aralığında. D şıkkına bakalım. Find the x coordinate of each point of inflection of f. Point of inflection neresiydi? İkinci türevin 0 olduğu yerler. Tabii bu ikinci türevin 0 olduğu yerden önce increasing ve decreasing olarak da değişmiş olmasını bekliyoruz. Şuralarda 0 ama tabii burada hiçbir değişim yok. 4 var. O zaman sadece tek cevabım var. X eşittir 4. Öncesinde decreasing, sonrasında increasing. Limitlerini kontrol ettiğimiz zaman x eşittir 4 bizim için uygun. Her zaman söylüyorum, cevap anahtarlarını hep kontrol edelim. 25 bölü 2'miz var. 10 var.
Baktığımız zaman 0 ile 1 aralığında ve 4 ile 6 aralığında, burada da sadece x eşittir 4 var.
2019'daki bu tarz bir soruya bakalım. Ne vermiş bize? F grafiğini vermiş. F'i ne olarak tanımlamış? Burada bir aralıkta vermiş. Eksi 6 ile 5 aralığında vermiş ama grafik eksi 2 ile 5 aralığında bir kısmının olduğunu söylüyor zaten. İki tane line segment ve bir quarter of a circle centered at 5'e 3. It is known that 3'e 3 eksi kök 5 is on the graph. Bunu da büyük ihtimalle bir yerde kullanacağız. Bakalım. A şıkkında şöyle bir şey soruyor. Eksi 6'dan 5'e fx dx 7 ise eksi 6'dan eksi 2'ye fx nedir diye soruyor. Şöyle yapalım. İntegral kuralımızdan eksi 6'dan 5'e fx dx eşittir. Eksi 6'dan eksi 2'ye fx dx artı eksi 2'den 5'e fx dx'e. Burasını 7 vermiş. Burası soru işareti. Çünkü grafikte yok zaten ve ayrıca soruda bana soruyor. Eksi 2 ile 5 aralığında nereden bulacağım? İntegralin ne olmasını istiyor demiştik en başta. Alan olduğunu bilmemizi istiyor. Alandan bulacağız. Alanların hepsini burada hesaplamayacağım. Daha pratik bir şey yapacağım. Şu bir line tam orta noktası. Bakın buradaki alan buradaki alana eşit olduğu için bunlar birbirini götürecek. Şu line'a baktığım zaman maviyle yapayım birbirine karışmasın. Bu alan bu alanı götürecek. O zaman bana ne geriye kalacak? Şurayı bulmam lazım. İstersem yamuktan bulurum, istersem bir kare ve şeyden bulurum. Ve arkasından da şurayı bulmam lazım. Yani şurada açık açık yapacak olursak, kırmızıları düşünürsem artı A dedim bir kısmına, bir kısmına da eksi A dedim. Zaten birbirini götürdü. Maviye bakarsam artı B diyeyim ona da, ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Eksi B birbirini götürdü. Yeşile bakacağım şimdi. Yeşilin şurada bir karesi var. 1'e 1 bir birim karemiz var. 1 artı 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 çarpı 2 bölü 2'den toplam yeşilim 2 oldu. Şimdi açık maviye bakacağım. Cam göbeğiymiş ismi. O da ne olacak? 1 kareden çeyrek daire çıkarmış olmam lazım. Karem 3'e 3. Yani 3'ün karesi eksi pi r kare pi r kare bölü 4 yapmam lazım. O zaman gelip buraya hepsini şuradaki yere yazarsam, bir renge geçeyim. Şuradan devam ediyorum. 7 eşittir soru işareti artı bu A'lar birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. 9, 11 eksi 9 pi bölü 4. O zaman bana sorduğu soru işareti eşittir 9 pi bölü 4 eksi 4'tür. Güzel bir soruydu.
Ama hallettik. Hep söylüyoruz. Bugün hep aynı soruları çözüyoruz. İntegral aslında alandır. Alanlar toplamıdır. B şıkkına bakalım. Burada yine bir integral kuralı mı kullanacağız? Evet. Buna dikkatlice baktığımız zaman eksi 3'ten 5'e f türev x artı şey söylüyor. Artı 4 diye veriyor. Şöyle yazıyorum. 3, 5, 2'yi başa çıkardım. F türev x dx artı 3, 5, 4 dx diye yaptım. Şu kolay bir şey. 4x de çıkacak. 5 koyacağım, 3 koyacağım. Yani 4 çarpı 5 eksi 3'ten bu tarafı 8 çıktı. Şuraya baktığım zaman f türev x'in integrali fx'tir. O zaman bu adam f5 eksi f3 olacak. Peki f5 neye eşit? F5 0'a eşit. F3 neye eşit? Ha, bunu bir yerde kullanacağız demiştik. F3 neye eşit? 3 eksi kök 5'e eşit. Burası yani 3 eksi kök 5. Dağıttığımız zaman eksi 6 artı 2 kök 5 artı 8 düzenlersek 2 artı 2 kök 5 yaptı. Burada da şunu kullandık. İntegral f türev x dx yaparsam bu direkt fx'e eşit olacak. Tabi artı c'si olacaktır. Sınırlar varsa sınırları koymam gerekecektir. C'ye bakalım. The function g is given by the find absolute maximum value of g on interval eksi 2'den 5'e. Aslında A şıkkında büyük bir kısmını yaptık bu sorunun. Bakalım. Eksi 2 verdiğimizi varsayalım. 0 verdiğimizi varsayalım. 2 verdiğimizi varsayalım. 5 verdiğimizi. Yani şurayı verdim. Burayı verdim. Burayı verdim. Bir de burayı verdim. Eksi 2 verdiğim zaman eksi 2'den eksi 2'ye geleceğin 0. 0'a gelmesi için bu alan bu alanı götürecekti. Kırmızıydı bu alanlar. Hala 0'ım. Buradan buraya gelirken şu alan bu alanı götürüyordu. Şu alanın toplamı da 2 idi. O zaman 0'a 2 ilave ettim. 2 oldu. Şu alan neye eşitti? Bu alanda hemen kontrol edelim. Bu alanda 9 eksi 9 pi bölü 4'tü. O zaman buna 9 eksi 9 pi bölü 4 eklersem 11 eksi 9 pi bölü 4 oldu. Absolute maximum soruyor. Value'sunu mu soruyor? Find absolute value soruyor. O zaman 11 eksi 9 pi bölü 4 oldu. Burada bölümümüz yok. Son sorumuz limit vermiş. Bunu şu ifadeyi L'Hopital kullanmak için de kullandırıyor. Bakalım 0 bölü 0 belirsizliği çıkıyor mu bu soruda? Koyduğumuz zaman 10 eksi 3 f türev 1 bölü f1 eksi arctan 1 galiba buradan 0 bölü 0 gelmeyecek. 10 eksi 3 f türev 1 1'deki eğimini bulmam lazım. Rise over run normal bir şey yapacağım. Pozitif 4 bölü 2'den 2 geldi. F1'e baktığım zaman 1 zaten. Arc tanjant 1'de 45 yani pi bölü 4. 10'dan 6 çıkardım. 4, 1 eksi pi bölü 4 oldu. Bunu da düzenlediğim zaman 16 bölü 4 eksi pi oldu. Evet. Hemen cevap anahtarımızı da kontrol edelim. 9 pi bölü 4 eksi 4. 2 artı 2 kök 5. 11 eksi 9 pi bölü 4. Biz bunu daha da düzenli hale yazmışız. Şu halde bırakmış. Biz onu daha düzenli hale getirmiştik. Evet. Videolarımıza devam edeceğiz AP'de bir çıkmış sorularla ilgili. Bizi hem YouTube kanalımızdan hem de web sayfamızdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmanız bizi mutlu edecektir.